Cumhuriyet Mahallesi'nde Vural Parkı. Biz parkların genelde isimlerini sokak adı olarak o parkta tanımlama açısından veriyoruz. Bu mahallede bir eksiklik vardı ve iyi de bir nüfus var bu mahallede. Gördüğünüz gibi çok çocuğumuz var. Biz de bu mahallede bir yeşil alan olmasını istedik ve kısa sürede bu mahalle insanımızın rahatlıkla kullanabileceği bir mekan hazırladık. Arkadaşlarımız da yoğun bir çalışma gösterdiler. İnşallah sezon itibariyle sezona yetiştirdiler. Kısa sürede diğer eksiklikleri de tamamlanarak sürekli güzel bir park Uşak halkının sizlerin hizmetine girmiş olacak. İnşallah hep birlikte bu parkımızı koruyalım ve yaşatmaya devam edelim. Çocuklarımız da sokakta değil de parklarda oynamaya devam etsin. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Parkımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İyi günlerde kullanalım inşallah.